Selamun aleyküm. Abi orada sakallı bir yeşil gözlü amca var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hacı abi hoş geldin. Hoş. Ortalama yaş kaç? Ortalama yaş kaç?
Türkiye'nin mi? yetmiş beş yetmiş altı.
Senin, senin bu masanın.
Bu masanın.
Ha.
Bu masanın ortalaması yetmiş yedi.
yetmiş yedi.
Ha.
Maşallah bu uzun ömrü neye borçluyuz?
Havaya.
Havaya. Sence?
Bence de.
Suya. Sence? Toprağa. Sence Hacı abi? Arkadaşlara katıl. Sence Hacı abi?
Tabiata.
Tabiata. Ne güzel söyledi ya, topladı. Şimdi oradaki abi dedi ki Hacı abi.
He.
Ben dedi bulmacanın dedi ustasıyım Türkiye'de dedi.
Tamam öyle.
O öyle. Dedim ki ya benim bildiğim dedim öbür masada da tecrübe var dedim yani.
Evet.
Onlar da az çok bilirler dedim. La onlar Harun dedi bir soruyu bilsin dedi. Sana bir fırın etli ekmek dedi. Beni mahcup etmeyin.
O adam.
Ne?
O adam mı dedi?
O adam dedi.
İyi.
He?
Fevzi değil, Ahmet'miş. Ahmet demiş, Ahmet.
Oo vallahi bak ben Türkiye'nin neresinde şapkayı çektiysem kel gözüktü. Ama yetmiş yedi yaşında sen de gözükmedi be.
yetmiş sekiz benim.
yetmiş sekiz mi? Bir yakışıklılık görsünler Sabri bir çek ya.
Masa yet. Mas, masa yetmiş yedi ben.
Şu güzelliğe bak ya. Vallahi kapattım ha. Nazar değmesin Allah'ım. Sende var mı Hacı abi? Sende durumun iyi. Senin yaş kaç?
doksan. seksen beş.
Ya bir anda nasıl düştüm beş yaş?
<laughs> Ben, benim mi?
Nüfus kağıdı nerede? He nerede?
Ben otuz yediliyim.
otuz yedilisin.
Ana doğumum da otuz altıymış. Tam seksen ikinin içindeyim şimdi.
Biraz daha konuşursak yetmişe doğru ineceğim.
Yok.
Ya doksandan kapı açtın seksen ikiye indin.
Yok. Tam. Ya ne oğlum şimdi diyecekler daha fazla diyecekler. Ben, onlar demedi ben dedim.
Masanın en yaşlısı kim?
<laughs> He? En yaşlı benim.
En yaşlı sensin.
Benim.
Şimdi sen soruyu bilebilecek misin? Şuradan bir bulmaca soralım.
Zor.
Soracağız ama güncel bir soru soracağım şimdi. Yeni yapılan açıklamayla Ö T V'de otomobilde yüzde kaç indirime gidilmiştir?
Bilemiyorum. Bir şey diyemem ben şimdi. Bilemedim. Kafam çalışmadı.
Türkiye'de seçme ve seçilme yaşı kaç yaşa düşmüştür?
Bizim biraderden sonra o, o bilir. Sen ona diyeyim abi ben, ben. He? <laughs> Yok ben bilemiyorum.
Ben gelmeden evvel ne konuşuyordunuz?
Biz gelmeden önce işte kimin hasta, kimisi sağlam, kimisi yakın ölür, kimisi ölmez diye onlar diyor. <laughs>
Nasıl? Bir daha söyle. <laughs> Ne konuşuyordunuz?
<laughs>
Tamam, kimi öldürdünüz onu söyle.
Burada mı? Ben önde sıraya ben alıyorlar.
Ha, masada kim öldü onu söyle. Vallahi de.
Yaş, e, ben ya, ya, ya dediler.
Ha, ha ciddi ciddi yatırdılar masaya. Sen gidersin dediler. Masada kim gitti onu söylüyor. Kim ölür kim kalır.
Bu adam yaşlı. Bu adamı savuşturuyorduk.
Göndereceğiniz yani.
Ha onu.
Ha, demedim ben. Dokuz.
Abi sen helallik al bunlardan ben.
Öyle.
Bence helalliği al.
Öyle mi?
Bunlar bugün seni bu masada gömmüşler abi.
Öyle mi?
Vallahi helallik al.
Onlara gelmesin.
He? Onu ben bilmem.
Onlar, o adam.
Sen gel benimle beraber helallik al. Ki bu şuradan başlayalım, bir helallik al hadi bakayım.
Öyle mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman başkan, başkandan başkan.
Başkandan başlayalım.
Hakkını helal et.
Hakkını helal et de duyalım ya.
Benden ya da helal olsun. Hakkını helal et. Kendisinden helal olsun.
Sen ettin mi?
Buyur.
Sen ettin mi hakkı helal?
Bitti bitti bitti.
E bir daha hakkım helal olsun.
Ya dedim hakkım helal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.